Şehzadeler Kaymakamı, Sayın Yunus Emre Kaymakamı, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Maski Genel Müdürüm, Sayın Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanım, Sayın Manisa Ticaret Borsası Başkanım, Sayın Ziraat Odası
Manisa'nın ihtiyacı var. Büyükşehir Belediye'miz yer gösterirlerse bizler de TÜYAP Fuarcılık, Odalar Borsalar Birliği'nin TÜYAP Fuarcılık Birimi ile istişareler yapılarak üzerimize düşen katkıyı sağlamaya hazırız. Bu duygu ve düşüncelerle fuarda katkısı bulunan başta SNS Fuarcılık olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Manisa'mıza, katılımcılara bereketli günler getirmesini temenni ediyorum, saygılar sunuyorum.
Manisa'yı ve Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneğimizin çok değerli başkanı, odalarımızın, borsalarımızın değerli başkanları, çok değerli protokol, Turgutlu Belediye Başkanımız, misafirimiz, değerli büyüklerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili katılımcılar, değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Manisa 24. Mesir Ticaret ve Sanayi Fuarımızın açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, Yavuz Sultan Selim'in eşi, Şehzademiz Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Ayşe Hafsa Sultan Manisa'da rahatsızlanır. Büyük tıp bilgini Merkez Efendi davet edilir ve yapılan 41 çeşit baharattan oluşan bir macunla Allah'ın izniyle şifa bulur.
Ardından da çağdaşı yöneticiler birbirlerinin kanlarını içmekle övünüp yeni sömürgeler elde etme peşindeyken Ayşe Hafsa Sultan validemiz der ki, benim şifa bulduğum bu ilaçtan, bu macundan dini, dili, ırkı ne olursa olsun tüm halkım, tüm yaratılmışlar da şifa bulsun. Her yıl Nevruz'da yaptırdığım caminin kubbe ve minarelerinden halka ücretsiz saçılsın der. 477 yıl, dile kolay. Bu topraklarda inşa ettiğimiz merhamet, şifa ve paylaşma medeniyetinin göstergelerinden bir tanesi olarak 477 yıldır biz bu geleneği sürdürüyoruz. Bugüne kadar bu geleneği yaşatan herkese şükranlarımı sunuyor, vefat edenleri rahmetle anıyorum. Hayatta olanlara da sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Mesir bu kadar önemli, bu kadar geçmişi olan bir gelenek. Bunun şehrimize de katkılarının olması lazım. Bunun yanına bir şeyler eklememiz lazım. İşte 24. Manisa Ticaret ve Sanayi Fuarı bu noktada tam da yakışan bir fuardır. Çünkü biz Mesir'i bir kaldıraç olarak kullanmalıyız. Şehrimizin ekonomisinin artması, büyümesi, tanıtılması ve turizmden hak ettiğimiz payı alabilmemiz için Mesir bizim imdadımıza koşan adeta bir yardımcı durumundadır, bir kaldıraçtır. Bugün bu fuarın gelmiş olduğu aşama bunun bir göstergesidir. Temenni ediyorum ki bundan sonraki yıllarda Manisa'mızın 17 ilçesiyle her bir bölgesinde üretilen ürünlerimiz burada tanıtılsın, buradan Türkiye'ye ve dünya pazarına açılsın. Biz 477 yıllık bir geleneğimizle şehrimizin ticaretine katkı sağlayalım. Endemik bitkilerde bir merkez haline gelelim. Yeni yeni pazarlara bu vesileyle ulaşabilelim diyorum. Çünkü bunun olması için gerekli olan birliktelik burada var. Sayın Valimizin önderliğinde Büyükşehir Belediye'miz, biz, ilgili kamu kurumlarımız, meslek odalarımız, ticaret odamız, bu şehirde yaşayan ve bu şehri seven herkes burada. O zaman başarı kaçınılmazdır diyor. Tekrar herkesi saygıyla selamlıyorum.
Manisa 5 asırdır ulaşan köklü bu festivalimiz gerçekten her geçen gün üzerine bir ivme koyarak daha devam etme noktasında geldiğim 8 seneden beri elimizden gelen çaba ve gayreti ilgili kurumlarımızda, başta Sayın Valiliğimiz olmak üzere bütün Turizm Derneğimiz ve Büyükşehir olmadan önce Manisa Belediyesi olarak ve diğer kurumlarımızdan beraber bu işleri organize ediyorduk.
Tabii Manisa esnafının içerisinde yıllarca hep tartışma noktasında olduğumuz şehrin içerisinde işte bu sergiler açılsın mı, açılmasın mı, esnafa katkı olsun mu, olmasın mı, esnaf bir yandan ister bir yandan istemez. Bunun yıllarca kavgasını Hasan çok iyi bilir. O açıdan ben o konuyu oradan girdim. Ama bu sene biz buna yasak getirdik. Hem komite olarak da. Yani Manisa içerisinde tabii ki insanların yaşamı çarşıda, bulvarda, gece 12-1'lerde artık rahat rahat insanların gezebildiği bir noktaya getirdik. Ama sergilerimizi de bu noktaya çekerek Manisa'nın gelişim noktalarını artırabilmek. Biraz önce tabii ki değerli Ticaret Oda Başkanımız ifade ettiler. Manisa artık bu fuar alanına sığmıyor. Bunun en az günün şartlarına göre 4-5 mislisi, belki 10 mislisini yapmak lazım. Bunun için de ne yapmak lazım? Manisa'nın 29 seneden beri yapılmayan imar planlarını yapmak lazım. İşte geçen dönem nasip olmadı ama bunun startını bu ay içerisinde Şehzadeler Belediye Başkanımız ve Yunus Emre Belediye Başkanımızın meclislerinden almış oldukları binlik planlarının da yetkisini Büyükşehir'e vermek suretiyle hem 5000'lik imar planları hem binlik planların yapılması noktasında Manisa'nın bir hamle değil 10 hamle gelişebilmesi için yeni fuar alanı şu anda mevcut 100 binlik planlarda 1 milyon metrekarenin üzerinde bu yolun hemen karşı tarafında, yani halin arka kısımlarında ayrılmış durumda. Keşke bu planlar yıllar öncesi yapılabilseydi. Çevre yolunun bugün patlayan bir Manisa görüntüsünde bu mevcut alanda geldiğimiz yolda showroomların, markaların Manisa'ya girebildiği bir Manisa'ya keşke gelebilseydik. İnşallah bu güzellikler hep devam edecektir. Manisa her geçen gün üzerine artı koyacaktır. Ben tabii ki burada bu mevcut serginin bu süreçte başlangıcından bugünden inşallah son gününe kadar emek veren, başta komite olmak üzere Sayın Valiliğimiz, belediye başkanlarımız, Bundan sonra destekleri artık odalardan da bekliyoruz. Oradan da ben bir çivi çakayım. Senelerdir Sayın Valim, oda başkanlarımızdan biz katkı alamıyoruz. Ama gelecek sene artık bu işe biraz ağırlığımızı koymamız lazım. Çünkü sadece Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Manisa tanıtımı değil bu fuarlar. 477 yıldır bütün bu güzel bize hizmeti veren değerli geçmişlerimiz nur içinde yatsınlar. Emeğe geçenlere hepsinden Allah razı olsun diyorum. Tabii ki bu fuarı da yaşatan Manisa'da gerçekten artık üstüne marka bilmiyorum. SNS Fuarcılığa ve bütün komitede çalışanlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun.
Sayın Valim bir bakabilir miyiz? Evet Sayın Başkanlarım. Ablam bir izin ver.
Evet, değerli Manisa.
Ses. 1 2. Mikrofona konuşma.
Değerli Manisalılar, gerçi yapılan iş bizlerin söyleyeceğinin çok ötesinde bizlere mesajlar verecek. Bizatihi bu festivalin Manisa'nın ismini taşıyor olması, Manisa'yı değerleriyle ifade eden Mesir'in bu festivalin tanımlayıcı kavramı olması çok çok önemli. Değerli konuşmacılar çok güzel şeyler söylediler. Son cümlesine kadar %100 katılıyorum. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Manisa'nın ticaret hayatına yepyeni katkılarda bulunması dileğiyle hayırlı olsun diyorum ve hep birlikte besmeleyle kurdeleyi kesiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Her türlü spor tesisi oluyor. Ayrıyetten değerli başkanımızın Mini Şehzadeler, orasını sen söyle.
Mini Şehzadeler, Diyalog Mesir Müzesi, Masal Park, Şehzadelerin tanıtılacak çok güzel olur.
Kalemale her şeyi var. Yani bu 45.000 metrelik büyük bir alan inşallah.
İkisiyle beraber çok büyük cazibe merkezi olacak. 5000 metrekare. Çok güzel olacak.
O bitiyor. O bitiyor. İnşallah 200 sene içerisinde burada elektrik üretimini de devreye almış olacağız. Öbür eski çöplükte şu anda yatırım.
Mısın be? Ulan Şadi. Bayraksız olur mu?
Şeyin oradan girdik.
Girdik.
Az 2 metrede solda.
Sola mı?
Hemen solda.
Girişte solda.
Solda. Çok 22
Tamam.
Kapalı mekan olarak çok geniş bir mekan olacak.
dönüm. Tabii tabii büyük mekan. 22 dönümlük bir alan. Otoparkı falan hepsi var.
Valla
Teşekkür ederim. Birer yudum. Bakalım başkanım içerisinde üretecek. Ben
Satış bayiliğini aldım. Burada satış yapıyorum. Fuara da yeni katıldım.
Teşekkür ederim.
Sayın Valim.
Sayın Başkanım.
Sayın Başkanım.
Evet, Sayın Başkanım. Bu tarafa alabilir miyim efendim?
yeni duyuyorum ben şimdi İbrahim'in olduğunu.
Aynı şekilde bir günde valiliğe gelip sizleri de oraya davet etmek istiyorum.
Evet, çekin çocukları bakın. Ha?
Evet Sayın Başkanım.
Başkanım burada, Sayın Valim.
Özgür devam ediyor.
Tabii tabii.
Beyaz karşı İngilizce.